Kur'an, gelecek üzerinde belirleyici rol oynar. Cevdet Said. Kur'an ve peygamberlik kurumuyla ilişkilerimizi yeniden nasıl düzenleyeceğiz? Bu konuda asıl sorun insandan ve insanın tarih anlayışından kaynaklanmaktadır. Olan nasıl oldu, nasıl dönüştü, bundan sonra nereye yönelecek? İnsan intihar etme kudretinde bir varlıktır. İnsan içinde yaşadığı toplumla uzlaşma gücünü ve imkanını yitirdiği zamanlarda genellikle böyle bir yola başvurmayı çıkar bir yol olarak görür. Kuşkusuz toplum insanın şahsiyetini teşekkül ettiren önemli bir unsurdur. Zira insan bu varlık ortamına geldiği zaman kendisine sunulan bilgileri algılama yeteneğinden başka bir şeye sahip değildi. Bu bağlamda toplumun insanı intihara sürükleyecek bir gücü söz konusu olduğu zaman onun artık insanın kişiliğini şekillendirme konusunda bir değeri, bir gücü kalmamış demektir. Fakat burada şöyle bir soru ortaya çıkıyor. Toplum denilen olgu nereden ortaya çıkmıştır? İnsan böyle bir yapıyı nasıl öğreniyor? Toplum ve toplum içinde meydana gelen birey arasındaki ilişkilerin niteliği, boyutları nelerdir? İçinde yaşadığı topluma ters düşme konusunda bireyin sahip olduğu özgürlüğün sınırı, ölçüsü nedir? Kuşkusuz insan sosyal bir varlıktır. Nitekim insan çocukluk döneminden itibaren insan yanında yaşamaktadır. Bu yüzden o anne babasına dayanmak, güvenmek ve kendisini kuşatan sosyal yapı içerisinde yaşamak zorundadır. Ailesi, aşireti ve üyesi olduğu toplumun ve diğer insanların elde ettiği iyilikler bir biçimde ona kadar uzanır. Bu itimat olgusu ezici ve yok edici bir güce sahiptir. Eğer böyle olmasaydı, Müslümanların farklı ülkelerde meydana getirdikleri farklı İslami toplumlar olgusu nasıl açıklanabilir? Yeni dünya ile ortak bir oluşum içerisine girmeleri mümkün olmadığı halde hiçbir kural dışı duruma, tuhaflığa düşmeden Müslümanların İslam toplumu adı altında meydana getirdikleri toplumların diğer toplumlarla önemli benzerlikler gösterdikleri hususunu nasıl içlerine sindirebilmektedirler? Bu yüzden bu durumdaki Müslüman toplumların diğer dünya milletleri karşısında ne kendilerini kanıtlayabilecek, ne kendilerine özgü bir tutum ve tavır sergileyecek, ne de birbirleriyle sağlıklı bir dayanışma içerisine girebilecek güçleri vardır.
Bireyin kişiliği toplum tarafından biçimlendirildiği gibi bireyler de toplumun meydana gelmesine, biçim kazanmasına eşlik etmekte, katkı sağlamaktadırlar. Ancak bu oluşum oldukça yavaş ve kendi başına bir şekilde meydana gelmektedir. Toplumlar arası ilişkiler oldukça sınırlı bir biçimde meydana gelmiştir. Mesela Çin İmparatorluğu, Mısır'daki Firavun İmparatorluğu'ndan oldukça uzak bir konumdaydı. Bu nedenle hüküm sürdükleri dönemde aralarında herhangi bir ilişki söz konusu değildi. Hatta Çin'in kendisini dıştan gelebilecek saldırı, tehdit ve tehlikelerinden korumak için yaptığı meşhur surlar söz konusu toplumun dışa karşı kendi varlığını koruma amacına bir delildir. Milletlerin bu türden kendini dışa kapamaları insanlığın gelişimini ve iyilikler yönünde başarılar kazanmasını yavaşlatmış ve güçsüzleştirmiştir. Mısırlılar da meşhur ehramları yani piramitleri yapmışlardı. Öte yandan Çinliler de ehramlar bina etmişlerdi. Ama onların yaptıkları ehramlar alt üst olmuştur. Öte yandan ateşin kullanımı ve insanlar arasında yaygınlaştırılması ancak insanların şiddetli ve uzun süreli zorluklar ve sıkıntılar yaşamalarından sonra gerçekleştirilebilmiştir. Tarımda da durum bunun gibidir. Kuşkusuz insanlığa hükmeden yasa çıkar yasasıdır. Çünkü ancak insanlık için yararlı olan dünyada uzun ömürlü ve kalıcı olmakta, yararı az olan veya hiç olmayansa bozulmakta ve yok olmaktadır. Tarihsel süreç içerisinde toplumlar arasında süregelen ilişki biçimi yararlı bilgileri alıp verme temeli üzerine kurulmuştur. Söz gelimi kağıt yapımı önce Çin'de gerçekleştirilmiş, oradan Arap dünyasına geçmiş, oradan da tüm Avrupa kıtasına intikal etmiştir. Bu değişim olgusu insanlığın gelişme ve ilerlemesi hususunda toplumlar arası ilişkilerin ve toplumlarda gerçekleştirilen birliğin ne denli önemli olduğunu ortaya koymaktadır. Buna göre bizler geçmişi ve geçmişte olup biten olayların nasıl meydana geldiğini öğrendiğimiz zaman şu an üzerinde bulunduğumuz durumu olduğu gibi kavrayabileceğiz. Bu da bize gelecekte meydana gelecek olayların nasıl olacakları hakkında bir çeşit ön bilgi verecektir. İnsanlık tarımı ve hayvanları evcilleştirmeyi öğrenmeden önce çok uzun bir süre geçirmiş, olaylar hızlı bir biçimde cereyan etmiştir. Ne var ki insanın bilim alanında ateş ve buhar gücünü kullanabilecek bir aşamaya geçmesi, o zamana kadar süregelen tüm kavramları altüst etmiştir. Fakat tüm bu bilimsel başarılarına rağmen şu ana kadar insanlık nesillerin nasıl oluştuğunu anlayabilecek düzeye henüz ulaşabilmiş değildir.
İnsanlığın geçirdiği bu sürecin seyri, nasıllığı konusunda henüz yeterli açıklığın olmaması, insanların bir kısmını diğerlerinden uzaklaştırmaktadır. İnsanlık tarihinin bazı alanlarının bulanık kalması, müstekbirlik ve mustazaflık olgularının yan yana varlıklarını sürdürmelerini mümkün kılmaktadır. Eğer böyle olmasaydı insanlığın çok az bir kısmı, çok küçük bir azınlığı, büyük miktardaki çoğunluk üzerindeki egemenliğini sürdürebilme gücüne nasıl ve nereden sahip olabilirdi? İnsanın elinde kullanabileceği açık seçik bilginin olmaması, kendini gerçekleştirme ve şahsiyetini biçimlendirme konusunda onu güçsüz kılmaktadır. Nitekim geçmiş tarihte insanoğlunun gelişme ve ilerlemesinin ağır şekilde seyretmesi, insanların geleceklerini tasarlama ve içinde bulundukları durumlarını değiştirme konusunda onları güçsüz kılmaktadır. Öte yandan bizler de sıradan insanları faal, aktif, kuşkuya düşmeden gösterdikleri çabalarının kendilerine sağladığı avantajlar konusunda şaşkınlığa düşmeden bütün tutarlılık ve içtenlikleriyle hareket etmelerini sağlamak için açık seçik bilgiyi onlara aktarmak konusunda ne kadar aciz durumdayız. Zira umut, istek ve arzu kapısını kapamak bütün çabaları atıl bırakır. Hatta bu konuda ben şöyle bir trajedinin farkındayım. Biz Müslümanlar hala şaşkınlık, umutsuzluk ve teslim olmuşluk karanlığından çıkıp canlı, aydınlık, azimli ve kararlı bir umut ortamı içerisine sağlam bir şekilde girebilmiş değiliz. Zira biz olay ve olguları açık seçik biçimde anlama ve kavrama yeteneğimizi, anlama ve kavrama hususundaki vüzuhu yitirmiş durumdayız. Durumumuz tamamen Hazreti İsa'nın buyurduğu şekildedir. Sizin benliğinizde bulunan nur karanlığa dönüştüğü zaman karanlık nice olur. Biz Müslümanlar Sıffin Savaşı'nın yaşandığı günden beri karanlığın içine gömülmüş, insanlığımızı ve kendi kimliğimizi tümden yitirmiş durumdayız. Bu duygular geleceğimize egemen olmuştur. Bizler de ziyana uğramışlar olarak geri kalmışız. İlk dönemlerde belki bu iş bu kadar hızlı bir şekilde gerilememişti. Zira Müslümanlar o dönemde çağdaşları olan diğer dünya milletlerinin birçoğuna hala egemendiler. En azından dıştan gelebilecek tehdit ve saldırılara karşı kendilerini savunabilecek güçleri vardı. Müslümanları rüştten vazgeçip azınlığa ve sapıklığa saptıktan sonra o zamana kadar olan bütünlüklerini, egemenlik kudretlerini yitirdiler. O zamana kadar siyasal yapılarında henüz ciddi bir bölünme meydana gelmemişti. İslam ümmetinin siyasal yapısı içerisindeki ciddi bölünme ancak Abbasi Devleti'nin ortaya çıkmasından sonra meydana gelmiştir. Nitekim Müslümanların siyasal yapısındaki bu bölünme Asya ve Afrika'da Abbasi, Endülüs ve Avrupa'da Emevi Devleti'ni meydana getirmiştir.
Fakat insani hazda asıl problem Sıffin Savaşı'nda ortaya çıkmıştır. Zira İslam ümmetinin rüştten kopması hadisesi bu dönemden sonra sürekli bir biçimde varlığını devam ettirdi. Bu kopmalar daha sonra Abbasilerin kendi içlerinde de baş gösterdi. Doğuda ve batıda sultanlar üzerine askerler egemen oldu. Düşünce denen olgu artık işlevini tamamen yitirdi. Yerine etkin bir biçimde put ortaya çıktı. Bundan böyle artık bütün işler askeri gücün egemenliği altında sürdürüldü. Malik bin Nebi'nin keşfettiği yasa gereği düşünce etkinliğini ve işlevselliğini yitirdi. Onun bu konuyla ilgili keşfettiği yasa şöyleydi. Fikir ortadan yok olduğu zaman put açığa çıkar, kendini gösterir. Katılık putu, asker putu ve bunların varyasyonları diğer putlar. Çünkü akıl işlevselliğini yitirdiği ortamlarda orman yasası geri döner, oralarda hakim olur. İnsanlar arası ilişkiler zulüm ve hıyanet temeli üzerine kurulur ve yürütülür. Artık bu ortamda hiç kimse kimseden emin olamaz. Çünkü biz içinde yaşadığımız toplumda hiç kimsenin kimseye güvenmemesi nedeniyle Allah'la yaptığımız sözleşmeyi arkamıza atmışız. Bu aşamada şunu söyleyebiliriz ki, tarihimiz içerisinde meydana gelen en büyük boyutlu kopma ve yaşanan en büyük değişim ve dönüşüm, rüşt sınırlarının dışına çıkıp ona ulaşacak yolu şaşırdığımız ve yitirdiğimiz andan itibaren meydana gelmiştir. Bu kopuş hala sürmektedir. Artık öyle bir duruma gelmişiz ki önümüzde dursa bile rüştü keşfetme ve görebilme kudretimizi neredeyse tamamen yitirmişiz. Bu acziyet kuşkusuz bu ümmeti rüşt ve vicdan olgusuna yeniden çevirme, ona bunun yolunu gösterme anlayışından uzak kalmamızdan kaynaklanmaktadır. Çünkü biz insanlar içinde bulunduğumuz şu dönemde insanın adale gücüne inanıyor ve güveniyoruz. Ama onun aklını, kavrama gücünü inkar ediyoruz. Bizler şu anda düşüncenin olmadığı güce karşı aklın anlama kudretini kabul edebilecek gücü kendimizde bulamayacağımız derecede cehlin, bilgisizliğin benliğimize egemen olduğu bir ortamda yaşamaktayız. Eğer böyle olmasaydı bu denli büyük sayıda insan kendisini gücün egemenliğine nasıl teslim edebilirdi? Ki bunların arasında bu çağın deyimiyle bu ümmetin, bu milletin okumuş, yazmış aydın insanları da bulunmaktadır. Üniversitelerin başında bulunan ve kitlelerin öncüsü durumundaki bu okumuş kimseler, bizi bizim kendimize özgü bir düşüncemizin olmadığı düşüncesine inandırmakta ve bizi bunu kabul etmeye zorlamaktadırlar.
Böylesi bir ortamdayken insanı dünyevi güç sahiplerinin egemenliklerinden nasıl kurtarabiliriz? Ya da insanoğlunu güce tapınma ortamından çıkarıp asıl gücün insanın aklı olduğu gerçeğini kabule nasıl ikna edebiliriz? Zira insanın aklı kendi kişiliğini kanıtlama gücünden yoksun olduğu zaman orada komutanlık ve öncülük görevini put üstlenecektir kaçınılmaz olarak. Çünkü düşünce oradan kaybolmuştur. Düşüncenin olmadığı yerde zorunlu olarak put vardır. İşte bunun içindir ki peygamberler insanoğlunun gücü yenilgiye uğratabileceğine, aklın inanan bir ümmeti ve milleti bedensel güce, bilek ve silah gücüne ve öldürme gibi gayrimeşru yol ve yöntemlere başvurma zorunluluğunu duymaksızın güce tapınma ortamından dışarı çıkarabileceğine içtenlikle inanmış ve güvenmişlerdi. Peygamberlerin tebliğlerinin özü ve mücadelelerinin ana hedefi de buydu. Bu yüzdendir ki o toplumlara göre peygamberler büyücü ve delidirler. Nitekim konuyla ilgili olarak Kur'an şu bilgiyi vermektedir. İşte böyle onlardan önce de ne kadar peygamber geldiyse mutlaka onlara büyücü veya delirmiş, mecnun dediler. Bunu böyle demeyi birbirlerine önerdiler mi? Doğrusu onlar azgın ve sapkın bir topluluktur. elli birinci surenin elli iki ve elli üçüncü ayetleri. Başlangıçtan bugüne kadar bütün topluluklar peygamberlere büyücü ve deli demişlerdi. Toplumlar peygamberlere karşı böyle söyleme geleneğini birbirlerinden tevarüs etmişlerdi. Bu toplumların peygamberleri delirmiş kimseler olarak nitelendirmelerinin nedeni onların azgın ve sapkın kavimler olmalarıdır. Zira ancak azgınlaşmış, sapıklaşmış ve tağutileşmiş kimse insanın aklın, anlama ve kavrama gücünü kabule yanaşmaz. İkrah ve ikrah olgusunun yan araçlarıyla onun gücünü işlevsellikten uzaklaştırır. Oysa peygamberlerin tümü tağutları inkar etmiş, onların doğrudan bir güce ve doğal hakka sahip olduklarını kesinlikle kabul etmemişlerdir. Zira salt insan tek başına herhangi bir tağuti kimseden çok daha güçlüdür. İkraha başvurmaktan başka çaresi kalmayan kimsenin güçsüzlüğünü anlayabilecek kudrettedir. Çünkü ikrah yoluyla insanları yönlendirme yöntemi tutunulan son derece zayıf bir iptir. İkrah için tutulan bu yöntemin güçsüz, ikna yönteminin daha güçlü ve tutarlı bir yol olduğunu keşfeden kimse, kopması söz konusu olmayan sapasağlam bir kulpa yapışmıştır. Bunun içindir ki ikrah yöntemine sarılan kimselerin tümü bizatihi aklın işlevi olan doğrunun, iyinin, tutarlı ve sağlam olmayan, rüştü tanımayan, insan için kullanılması gereken en üstün unsuru değil, insan için kullanılan en kötü ve en düşük düzeyli yöntemi çıkar yol olarak gören kimselerdir.
Buna göre insan sahip olduğu gücünü, rüştünü öğrendiği ve bu kudretlerini diğer unsurlardan ayırt edebildiği, insan için doğru, iyi ve tutarlı olan eğriden, yanlıştan, sapıklıktan ve azgınlıktan ayıklandığı zaman, keremiyle insanı yaratan, silahlı batıl güç unsurlarına baş kaldırma gücünü kendine veren Allah'a iman eder. Ona güvenir. Böylelikle insan söz konusu güce karşı açık seçik, güçlü bir düşünceyle karşı çıkma gücünü kendinde görür, terör ve ikrah yöntemiyle insanları yönlendirmekten, sevk ve idare etmekten başka yol ve yöntem tanımayan azgın ve sapık kimselerin ayaklarının altına serilmiş düşünceyi ortaya çıkarır. Ne var ki bütün peygamberler ve onlara uyanların yolunda gidenler eninde sonunda mutlaka bu hakikati keşfedecekler. Hak batıl arasındaki bu yanılgı tümden ortadan kaldırılacaktır. Zira eşit fırsat tanındığı zaman batılın hakka üstün geleceği düşüncesi vehim ve dünyadaki sapıklıkların tümünün temelidir. Çünkü bu vehme kapılan kimseler batıldan korkmakta, ona karşı fikri güçle karşı koyma kudretini kendilerinde bulamamaktadırlar. Bu kimseler dünyevi güç karşısında yanılgıya kapılmış kimselerdir. Zira onlar gerçeği unutmuş ya da şunu hatırlayamamaktadırlar. Demokrasinin anlamı iktidarı elde etmek için güce başvurma gereksinimi duymadan sistem içinde yer alan tüm kitlelere güvenmektir. Bu noktadan ele alındığında demokrasi, rejimi oluşturma ve biçimlendirmeyi mümkün kılan yegane unsurun güç olduğuna inanan bir toplum yapısının içerisine kesinlikle giremez. Şimdi böyle bir durumda demokrasi küfür ve delilik midir? Eğer bu küfür kabul ediliyorsa peygamberlerin tümü böylesi bir küfre ve deliliğe dayanmış. Şiddet unsurunu tümden devre dışı bırakmış. Düşünce mücadelelerinde güce başvurma yöntemini kesinlikle caiz görmemişlerdir. Bu hakikati acaba ne zaman kavrayacağız? Evet, onlar onu uzak görüyorlar. Oysa biz onu yakın görüyoruz. yetmişinci surenin yedinci ayeti. Bir yay mesafesinde, hatta daha yakın. elli üçüncü surenin dokuzuncu ayeti. Onlar ne zaman o diyecekler. De ki, onun gerçekleşmesi belki de çok yakındır.